Evet, bugün Eski Mısır'ın dikili taşlarına doğru gidiyoruz. Eski Mısır dediğimiz zaman hepimizin o hayal ettiği mumyalar, piramitler, Nil Vadisi, o akan Nil Nehri, tapınaklar ama bütün bunların yanında bir de görüntüler içinde karşımıza çıkan dikili taşlar var. Ki biz o dikili taşlardan birisine çok yakınız. Çünkü dünyanın beş büyük kentinde Eski Mısır'ın beş tane büyük dikili taşı yükseliyor. Bunlardan bir tanesi de bizim İstanbul'umuzda, Hipodrom Meydanı'nda. Yani Sultanahmet Meydanı'nı süsleyen ünlü dikili taştan söz ediyorum. Şimdi dikili taşlar dediğimiz zaman eski Mısır'da her firavun, her kral dikili taş yaptıramamış. Onun altını bir kere bir çizelim. Çünkü dikili taş diktirmek çok zor bir olay. Dikili taşı diktirebilmek için güneyde Assuan'daki granit ocaklarında koskoca bir monolit, yekpare büyük bir taşın aranması ve bulunması gerekiyor. Taş ocaklarında yapılan o araştırmalarda tonlarca ağırlığında uzun bir dikili taş için çıkarılacak blok kolay bir iş değil. Çatlaklar çıkıyor, içinden bir şeyler çıkıyor ve tabii ki bu kolay olmuyor, yaptırılamıyor. Neticede dikili taşlar genel olarak granitten yapılmış. Dünyanın gelmiş geçmiş en sert taşlarından bir tanesi ve kolay kolay aşılmayan, yüzyıllara meydan okuyan bir taştan söz ediyoruz. Mısır bu konuda çok şanslı çünkü Mısır'ın güneyindeki o Assuan bölgesinde her taraf granit e, yataklarıyla dolu. Granitin bir pembesi var, kırmızımtırağı var, onun dışında bakıyoruz grisi var, siyahı var ve bunlar yerlerinden sökülüp heykeller yapılmış, dikili taşlar yapılmış, gene başka yerlerde kullanılmışlar. Ve biz dikili taşlardan söz ettiğimiz zaman gene eski Mısır'da bütün dönemlerde dikili taş göremiyoruz her yerde. Özellikle bin dört yüzlü bin yüzlü yıllar arasındaki eski Mısır'ın yeni imparatorluk dönemi dediğimiz dönem bu. En şaşalı, en muhteşem dönemi. Ramsesler, Tutmosisler, Tutankhamun, Akhenaton, efendim Amenofisler, bütün bunlar o dönemde yaşamışlar. Çok savaşlar yapmışlar ve Mısır'a çok büyük zengin ganimetler getirmişler. İşte o dönemdeki bakıyoruz muhteşem tapınaklar yapılıyor. Onun dışında bakıyoruz gene o tapınaklarda kimi firavunlar gelip dikili taşlar diktiriyorlar ve bu şekilde bugünlere kadar bu muhteşem zenginlik geliyor. Eski Mısır'da aslında baktığımız zaman eski Mısırların inanışında her ölümün ardından öteki alemde süregelen bir uzun yaşam var. Buna eski Mısırlar İyalu adını vermişler. İyalu dediğimiz cennet aslında. Yani İyalu'nun bahçelerinde, İyalu'da süregelecek bir yaşamdan söz ediyoruz. İnanç böyle. Ve bu yaşamlarında enerji alabilmek için diktirdikleri dikili taşlar krallara, efendim öteki alemdeki ruhlarına güneşten aldıkları enerjiyi bir e, aracı olarak iletme görevini üstlenmişler.
Şöyle ki eski Mısır'da inanışa göre göre bütün diktirilmiş dikili taşların tam tepesinde bir kalot var. Kalot dediğimiz bir şapka. Bu ya altından yapılmış, som altından yahut da elektrondan yapılmış. Çünkü bunlar paslanmayan madenler ve uzaktan bakıldığı zaman güneşin vurduğu ışıklarıyla günün değişik saatlerinde pırıl pırıl parlıyorlar ve insanın gözünü alıyorlar. Kamaştırıyorlar. Ve o nedenle de bu şapkalar tepeye konduğunda inanışa göre gelen güneş ışıkları tam şu sivri yerden, uçtan giriyor, dikili taşın bütün içinden geçerek öbür tarafta ölünün ruhuna doğru gidiyor. Ve ölünün kası dediğimiz, bağısı dediğimiz ruh oluşumuna efendim enerji vermiş oluyor. İşte bu nedenle bunları diktirmişler. O bir tarafta daha rahat edebilmek için, enerji alabilmek için. Ve bu dikili taşlar aslında baktığımızda yeni imparatorluk döneminde tapınakların efendim bütün o girişlerini, ön kısımlarını süslemişler. Dikili taşları diktirenlerden bir tanesi de üçüncü Tutmosis. Müthiş bir adam. Savaşıyor. Efendim savaşlarda acayip ganimetler getiriyor. Libyalılara karşı savaşıyor. Hititlere karşı savaşıyor. Ve o savaşlarda Mısır'ı zenginleştiriyor. Getirdiği bütün ganimetler arasında altının yeri çok önemli. Tabii bu zenginlikle kendisine bir değil birkaç tane de dikili taş yaptırıyor. Bu dikili taşlardan bir tanesi de Karnak Tapınağı'nda dikilmiş olan Tutmosis'in iki dikili taşından bir tanesi. Aradan yüzyıllar geçiyor. Yani üçüncü Tutmosis'ten bin sekiz yüz kırk yıl sonra geliyoruz eski İstanbul'a, tarihi yarımadaya. İstanbul Doğu Roma İmparatoru olarak kendini ilan edecek birinci Konstantinus tarafından efendim ele geçiriliyor. birinci Konstantinus hemencecik o şehri alıp da ihya etmeye başladığı zaman ilk yapmak istediklerinden bir tanesi şehrin büyük hipodromuna, o hipodromun ortasında bir platform var, Spina adı verilen, onun üzerine egemenliği altında olan ülkelerden getirtmek istediği bazı anıtları oraya diktirmek istiyor. Ve bunlardan bir tanesi de peki Roma'nın mirası üzerine konulacak olan Doğu Roma İmparatorluğu'nun Mısır topraklarından getirtmek istediği bir anıt var. Düşünüyorlar, taşınıyorlar, ne olabilir? Bir dikili taş Mısır'a özgü ve Konstantinus Doğu Roma İmparatorluğu'nun Mısır valisine haber göndererek oradan bir dikili taşın İstanbul'a gönderilmesini istiyor. Birinci Konstantinus dedik. Adını İstanbul'a veren adam Konstantinopolis. Ve tabii ki Karnak'taki o dikili taşlardan bir tanesi yerinden oynatılıyor, altından kesiliyor. Nil'de bir büyük hazırlanmış gemiye, neyse sala yüklenerek İskenderiye kadar getiriliyor. İskenderiye'de efendim kumların üzerinde dikili taş kıyıda öyle yatıp kalıyor.
Tabii dikili taşı getirmek çok zor bir olay. Hele tonlarca ağırlığında bir blok taşın bir gemiye yüklenip o zamanın teknolojisiyle, o zamanın denizciliğiyle İstanbul'a kadar getirilmesi kolay bir iş değil. Dikilitaş İskenderiye'nin kıyılarında e, o zamanki adıyla Rakotis, yani daha İskenderiye'nin adı ortalarda yok. Küçücük bir yerleşim. Kumların üzerinde yatıp kalıyor. Ve tabii ki Konstantinus'un da, birinci Konstantinus'un ömrü vefa etmiyor. Ölüyor. Öldükten sonra yerine Konstantius geçiyor. Konstantius aynen Konstantinus'un yaptıramadığını gerçekleştirmek istiyor ve Mısır'ın valisine gene mektuplar döşeniyor. Bu sefer gene oynatılır yerinden o dikilitaş ama o kadar zordur ki üçte biri kesilir zaten tonlarca ağırlığında. Kolaylıkla taşınabilmesi için ama o arada Konstantius da ölüyor. Ardından başa geçen bir başka üçüncü firavun var. Julianus. Julianus tarihte Dönek Julien olarak tanınmıştır. Onun yazdığı mektuplar var ki günümüze kadar gelmiş. Acayip bir şekilde Mısır valisini, Mısır'daki valiyi haşlar. Mektuplarından biri şöyledir. Karadeniz sularına kadar açılan gemilerinize ve sizlere cömertçe kucak açan Konstantinopolis'in güzelleşmesinde sizlerin de katkınız olması için bu büyük taşı göndermeniz yerinde olacaktır. Mektubunda yer alan satırlardan bazıları bunlar. Ve ne yapılır edilir? Ardından o dikilitaş tahtalardan yapılan büyük bir kılıfın içine sokulur. Daha kolay kaydırılabilmesi için kumların üzerinde. Bir füze gibi düşünün. Onun içinde ortasında koskoca tonlarca ağırlığında dikilitaş. Sedir ağaçlarından yapılmış üzerinde bir kılıf diyelim. Ve aynen bunlar yapılıp bitirildikten sonra Dönek Julianus da ölür. Ondan sonra bir imparator gelir ki o imparator tarihi adını altın harflerle yazdırmış birinci Theodosius'tur. üç yüz doksan yılında ilk defa bir Roma imparatoru çıkıyor. Hristiyanlığın resmen Doğu Roma İmparatorluğu'nun dini olarak kabul edilmesini ortaya atıyor. Evet, onun mektupları daha sert bir şekilde yazılır edilir ve ne yapılır edilir? Çok büyük özel bir sal, yarı gemi, yarı sal hazırlanır. Sonunda o dikilitaş, Tutmosis'in dikili taşı, üçüncü Tutmosis'in dikili taşı, İskenderiye'den Rakotis'ten eski ismiyle yüklenir ve kıyılardan takip edilerek bütün uzaklaşmadan, açık denizden gitmeden neme lazım, e, batma tehlikesi var, böyle bir ağırlığı taşıyaraktan dalgalar, fırtınalar ve en sonunda ne yapar ederler, İstanbul'a kadar o dikili taşı getirirler ve büyük olasılıkla Sarayburnu taraflarından dikilitaş alınır. O da günler sürer tabii ki. Fatih Sultan Mehmet'in gemileri için yaptırdığı gibi anlatılan öyledir.
Tarihte aynı şekilde tomruklar kullanılarak hipodrom meydanına kadar getirilir. Gene eski Mısırların taktiği kullanılır. Çamurlar, topraklar yığılır, bir rampa yapılır. Dikilitaş hipodromun ortasında oradan yukarı doğru çekilerek manivela sistemiyle yukarıya doğru dikleştirilir ve güzelce gene manivela sistemiyle o büyük kaidenin üzerine oturtulur. Aslında yüzyıllardan beri bizim Sultanahmet'teki dikilitaş yerinde duruyor. Yoksa İstanbul ne depremler geçirmemiş. En son bin sekiz yüz doksan dört depremi. O dikilitaş orada duramazdı. Mümkün değil. Ama dikkat ederseniz dikili taşın altında dört bir köşesinde takozlar vardır. Bronz, büyük taş ve büyük bronz takozlar. Bunların içlerinde bizim göremediğimiz dört tane şiş var. Yani dikili taşın altına delikler açılmış daha o zamanlar ve bu şişler, takozların üzerinden yükselen şişler dikili taşın altına geçirmiş. İşte dikili taşı depremlere karşı tutan bu aslında. Ve birinci Theodosius, Doğu Roma İmparatoru o taşı Mısır'ın beş büyük dikili taşından birisini İstanbul'a diktirmeyi başarır. Gittiğimiz zaman çocukluk yıllarımızdan beri okul gezilerimizde, efendim turistik gezilerimizde veyahut da gideriz, ara sıra takılırız, şöyle bir kafamızı kaldırıp bakarız. Üzerindeki yazılar, hieroglif, hieroglifa yani kutsal yazı. Eski Yunanların dedikleri gibi. Onların üzerindeki yazılar aslında her zaman bütün dikili taşlarda olduğu gibi bir şükran ifade ediyor. Kime karşı? Tanrı Amon'a, Tanrılar Tanrısı Amon'a ve hatta Güneş Tanrı Ra'ya. İkisi birleştirilmiş bir dönem o yeni imparatorluk döneminde Amon-Ra olarak adlandırılmış. Ve genelde Mısır'ı Tanrı'dan korumasını, efendim tahtının efendim payidar kalmasını, bunun dışında işte düşmanlara karşı Mısır'ın hep galip gelmesini, bulaşıcı hastalıklardan, afetlerden koruması, bunlar dile getirilmiştir dikili taşların üzerindeki yazılarda, o yazıtlarda. Ve bizim hipodromdaki birinci Theodosius'un diktirmiş olduğu üçüncü Tutmosis dikili taşı üzerinde yazıların tercümesi kısaca ve özetle şöyle. Ebedilikte hayat ve devamlılık sahibi, yukarı ve aşağı Mısır'ın kralı, her şeye hayat, ebedilik tat veren Amon-Ra'nın oğlu, gerçeklerin tanrıçası Maat'ın taçlandırdığı Tutmosis, tanrıların kralı, gökyüzünün mutlak sahibi, tanrı babası için iki ülkenin tahtı Karnak'ta tepesi elektron kaplı pembe granitten yapılmış bu yüksek dikili taşı diktirdi ve ülkesinin güney sınırlarının dünyanın bir ucuna, kuzey sınırlarında Mezopotamya'ya kadar genişletilmesinde kendisine güç verdiği için bu anıtı yaptırdı. Evet, o yazıtlar bunlardan ibaret.
Aslında eski antik dönemlerde Mısır dikili taşlarına verilen bir isim var. Obeliskos. Bu isim Yunanların verdikleri bir isim. İskender Mısır'ı ele geçirdikten sonra bu dikili taşları o Mısır tapınaklarında gördükleri zaman şişlere benzetiyorlar. Hangi şiş? Üzerine eti geçirip şiş kebap yaptığımız şişlerden söz ediyorum. Yunanca'da bu şişlerin adı eski Mısır, Yunanca'da özellikle obeliskos. Tarihte, arkeolojik literatüre de böyle geçmiş. Obeliskos olmuş bizlere obelisk. Bu şekilde efendim obelisk olarak adlandırılıyor değişik dillerde. Aranızda Asterix okuyanlar obeliski daha iyi tanıyacaklardır. Daha iyi hatırlayacaklardır. Evet, İstanbul'umuzda bizim eski Mısır'dan günümüze gelen beş büyük dikili taştan birisi var. Bunların en eskisi Roma'da. Onlardan ikincisi efendim ki en eskilerden ikincisi bizde, İstanbul'da. Üçüncüsü Paris'te Concorde Meydanı'nda ve dördüncüsü İngiltere'de biz Ruslarla o amansız efendim doksan üç Harbi'ni yaparken bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yılları arasında Kavalalı Mehmet Ali Paşa'nın bir hediyesi olarak dördüncü bir dikilitaş İngiltere'ye kadar gidiyor, İngiltere Krallığı'na kadar ve bugün Londra'da yükseliyor. Beşincisi aslında fotoğrafları çok iyi bir şekilde çekilmiştir. Özel bir gemi yollanmıştır onun için. Önden böyle açılan, İskenderiye'den gene yüklenmiştir. New York'a kadar gönderilen beşinci, New York'ta yükselen, Amerikalılarda bulunan dikilitaş. Evet, dikili taşların hikayesi böyle. Bir başka konuyla tekrar beraber olmak üzere hepinize güzel günler diliyoruz.